Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dün tabii bizde piyasalar kapalıyken özellikle kripto para borsasında sert satışlar gördük. Bir yandan e, o satışların bugün kısıtlı da olsa bir miktarının telafi edildiğini görüyoruz ama ağırlıklı olarak bugün kripto paralarla ilgili son gidişat ve durumu konuşacağız. Varsa sorularınız lütfen iletin. Bir de aşılamaya dair bugün pozitif haberler vardı. Pfizer ve BioNTech'le e, Türkiye'nin yapmış olduğu son protokolle altmış milyon doz aşı için anlaşıldı. Ne zaman gelecek bu aşılar? Onunla ilgili net bir bilgi yok ancak toplamda yüz yirmi milyon doz aşının geleceğini biliyoruz. Biliyorsunuz Türkiye son zamanlarda biraz aşılamada gerilerde kalmıştı. Gizem de grafikler hazırlamış, onları konuşacağız.
Evet.
Şimdi Gizem istersen öncelikli olarak bir aşılamayı ele alalım. Bizim için daha hayati önem arz ediyor.
Evet.
Hem e, turizm tarafındaki beklentilere dair. Bu arada Avrupa Birliği de aşılananları ülkeye kabul edeceğini açıkladı.
Evet.
E, yani Avrupa Birliği ülkeleri aşıyı olanları serbest kılacak. Hem kendi içerisinde hem de yurt dışından ülkesin, ülkelere gidecek olanlar için, yani Avrupa Birliği'ndeki ülkelere e, diyeyim ve sözü sana bırakayım. Nasıl aşılamada biri e, herhalde birinci sırayı A B D taşıyor halen daha diye düşünüyorum.
Evet. Çin aslında ama şey olarak, e, doz olarak şimdiye kadar uygulanmış olan doz miktarı üzerinden gidecek olursak.
Çin mi? Hmm. Hı hı.
E, şimdi hemen grafikler üzerinden de anlatalım.
Burada ilk etapta dünyada küresel çapta ne kadar aşı uygulandığını bir hatırlayalım. bir buçuk milyar dozu aşkın aşı uygulandı dünyada.
Hı hı.
Bütün dünyada bir buçuk milyar doz aşı uygulandı. Bilindiği gibi iki doz olarak aslında uygulandığı için bunu ne kadar insan aşıladı diye baktığımızda bütün olayı tamamlayabilmesi için bunu ikiye bölmemiz gerekiyor. Şimdiye kadar geçen süreçte zaten burada hani ülkelere göre anlatırken ondan da bahsedeceğiz. İki doz aşıyı almış olan tamam artık ikinci doz aşıyla beraber hani uluslararası protokole göre e, aşılaması tamamlanmış oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu bir buçuk milyar dozun içerisinde dört yüz otuz beş milyon doz Çin'de uygulanmış vaziyette. Ama burada tabii kaçı ilk doz, kaçı ikinci doz bilgisine sahip değiliz. Amerika'da yine veriler oldukça şeffaf. iki yüz yetmiş yedi milyon doz şimdiye kadar uygulanmış vaziyette. Zaten nüfusun yarısı ilk dozu aldı. Bununla beraber e, ikinci dozu baktığımızda yüzde otuz yedi nokta sekiz, yani oldukça iyi gidiyorlar dünyada aşılama sıralaması olarak bakacak olursak. Hatta hayat orada yaza doğru normale döndü dönecek diyebiliriz neredeyse. Hatta birkaç ülkeden de özellikle gelişmiş ülkelerden işte maskeler kalkıyor, işte tekrar e, organizasyonlar başlıyor, konserler başlıyor diye özellikle gelişmiş ülkelerden haberlerde de e, gördük hep beraber. Avrupa Birliği'nde iki yüz yedi milyon doz aşı uygulandı. İlk dozu yüzde otuz iki nokta dokuz, ikinci dozu ise yüzde on üç nokta altı uygulanmış vaziyette. Hindistan aslında aşılamada toplamda doz aşısından bakacak olursak yüz seksen altı nokta dokuz milyon doz aşısı var. Hatta Hindistan üretiyor da ama nüfusu o kadar kalabalık ki yetişmiyor ve orada e, bu salgın sürecinin çok iyi kontrol edilemediğine dair dünyada eleştiriler var. E, nitekim ilk dozu alanların oranı sadece hani yüz seksen altı milyon doz aşı olmasına rağmen sadece yüzde on nokta altı, ikinci doz sadece yüzde üç nokta bire ulaşmış vaziyette. Brezilya altmış milyon dozu aşkın aşı uyguladı. Yine kalabalık bir başka ülke. O yüzden de nüfusu oranladığımızda çok çok iyi bir yerde çıkmıyor. E, İngiltere elli yedi nokta sekiz milyon. Nitekim uygulama açısından bakacak olursak nüfusunu oranladığımızda yani aslında İngiltere'de aşı sürecini iyi.
Birinci sırada mı?
İyiler. Yani evet, e, ilk dozu zaten ulaştırdılar.
Hı hı.
İngiltere'de aynı zamanda yakın zamanda e, hayatı normale döndürmeyi planlayan ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
İşin enteresan tarafı şu, hatırlarsın Boris Johnson mesela ilk bu Covid konusunda çok ciddiye almıyordu. Sonra kendisi koronavirüs oldu.
Herkesin elini sıkacağım dedi.
Evet.
O e, açıklamaları yaptıktan sonra korona oldu falan.
Aynen. Sonrasında tabii çok eleştiri aldı ve daha ciddiye aldı.
Tabii.
Ama şu an geldiğimiz noktada hani başarılı bir süreç yürüttü mü?
Birçok ülkeyi geçti.
Geçti, kesinlikle geçti.
Evet.
Almanya bir diğer ülke, toplamda kırk bir nokta altı milyon doz aşı uyguladı şimdiye kadar geçen süreçte. Fransa otuz bir milyon doz, İtalya yirmi sekiz nokta yedi milyon doz ve Türkiye yirmi altı nokta dokuz milyon doz aşı uygulamış vaziyette. Ee, ilk dozu alanların oranı yüzde on sekiz nokta altı, ikinci dozu çok yaşa.
Hep beraber.
İkinci dozu alanların oranı da yüzde on üç nokta sekiz. Şimdi bugün bir haber var. Az önce sen de bahsettin zaten.
Aynen.
Ee, Pfizer-BioNTech.
E, aşısıyla ilgili yapılan anlaşma altmış milyon doz aşı, bir de otuz milyon doz da opsiyonlu. Yani toplamda Türkiye'nin Pfizer-BioNTech aşısından sene içerisinde iki bin yirmi bir yılının tamamında yüz yirmi milyon doza ulaşmış vaziyette alacağı aşı.
Hı hı.
Biz de bu aşılamada daha iyiydik bu arada. Çok daha iyiydik. Hatta aşılamada en hızlı giden ülkelerden bir tanesiydik ama son dönemde geriye düştük. Tabii burada tedarik aksaklıklarının da payı var.
Hı hı.
E şimdi bu tabloya bakınca bir buçuk milyar doz aşı uygulandığını söylüyoruz. Hani aşağı yukarı yedi yüz elli milyon kişiye tekabül ediyor ikinci dozu alanlar için. E, dünya nüfusu altı yedi milyar. E, dolayısıyla daha çok yolumuz var da salgın için.
Kesinlikle.
Hani herkes güvende diyebilmemiz için. Bir de bir başka tabloya bakalım. Bu ülkelerin e, konuşmamızın sebeplerinden bir tanesi de şu. Salgın sonrasında hani K tipi toparlanma diye bir kavramdan bahsediyoruz ya.
Hı hı. Tabii.
Herkes eşit toparlanamayacak ekonomik anlamda. Bazıları geride kalacak, bazıları hemen toparlanacak diye. Şimdi bu belli noktalarda o ayrıştırmayı belir-, belirginleştirecek faktörlerden bir tanesi. Neden? Çünkü gelişmiş ülkeler iyi gidiyor. E, herkesin aşıya erişimi yok. O yüzden de fakir ya da düşük gelirli ülkeler daha geride kalıyorlar. O yüzden onların toparlanması ya da salgının ekonomik hasarı çok daha uzun sürede telafi edileceği için fakirin daha fakir, zenginin daha zengin olabileceği bir dünyayla da karşı karşıya kalabiliriz bu işin neticesinde. O yüzden bu aşılama takvimi aslında bizler için o kadar önemli. Nitekim bir buçuk milyar dozdan bahsediyoruz. Bunun neredeyse yarısı zaten Asya'dan geliyor. Amerika yine en büyük payı alanlardan bir tanesi. bir buçuk milyarın iki yüz yetmiş yedi milyonu onlarda. Avrupa iki yüz yedi milyon. Birleşik Krallık kendi başına zaten elli sekiz milyon neredeyse. Bu Asya'da bahsettiğimiz yedi yüz on dört milyonun da işte az önce bahsettim yarısından fazlası hatta Çin'den geliyor zaten. Çin'de uygulanan doz. O yüzden de dediğimiz gibi gelişmiş ülkeler bu noktada başı çekiyor ve bu işin sonuna geldiğimizde umuyoruz ki aşı herkes için, bütün dünya için erişilebilir olur bir şekilde. Hani patent konusunun tartışılmasının sebebi de buydu, işin insani boyutuydu.
Evet, aynen öyle.
Ama şu aşamada tabii e, ekonomisi önde olan biraz daha önde götürüyor yarışı.
Kesinlikle öyle. Bir de tabii bu aşılama toparlanmada da en etkin olacak unsurlardan biri. A B D'de zaten hizmetler sektöründeki mesela toparlanmayı hep konuşuyoruz. Hatta dediğin gibi Gizem, sosyal medyada hep mesela e, ünlü bildiğimiz o parklardan, mesela New York'un işte Central Park'ından görüntüler geliyor. Hiç kimse maske takmıyor vesaire. Böyle artık hani tam anlamıyla <laughs> aynen öyle normalleşmenin hani belki de en e, sıkı yaşandığı yerlerden biri.
Hepimizin özlediği manzaralar.
E, şimdi önümüzde aynen öyle umuyoruz.
Biz de oluruz umarım. <laughs>
Yani en azından bu haber pozitif bir haber. Bir de daha önce Fahrettin Koca da açıklama yapmıştı. Sinovac e, aşısı da gelecek Haziran'da elli milyon doz diye yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bir şekilde Haziran'dan sonra hız kazanacağını ümit ediyoruz. Şimdi bir de tabii bu bol para dönemi ne zaman bitecek diye çok fazla tartışılmıştı. F O M C tutanakları vesaire bunları da e, dün biraz takip ettik. Bu tapering söylemlerine henüz e, sıra gelmedi.
Hı hı.
Görünen o ki hani belki yazdan sonra gelebilir diye konuşuluyor.
Hı hı.
Bunları da takip edeceğiz ama kripto paraların şu anda bu tapering söylemidir, başka bir şeydir taktığı falan pek yok. Bir yandan sadece hem Elon Musk hem de kendi içerisinde takip ettiği haber akışlarında sanıyorum Çin'den gelen haberler çok fazla etkili oldu.
Kesinlikle. Hı hı.
Ne dersin? Yani Çin'in özellikle belli başlı ödeme araçlarında salı günü gelmişti haber aslında.
Evet.
E, kısıtlayacağı vardı ama dün sert satışlar oldu. Neler konuşuluyor kripto para cephesinde?
Ee, şimdi özellikle senin de bahsettiğin gibi bir Tesla haberi bu ilk başta.
Hı hı.
Ee, hatta ondan önce Elon Musk'ın kendi söylemi vardı. Ee, bu şekilde <laughs> şöyle sıralaması var aynen.
Sıralamışsın, aynen öyle.
E, attığı bir tweet vardı. Ardından Tesla'nın araç alım işlemlerinde Bitcoin kullanımını askıya aldırdığını bildirdi. Bir ara dedi ki işte Tesla'nın bütün Bitcoin varlıklarının satılması konusu çıktı. E, o da ayrı bir volatilite ve düşüş.
Sonra satmadık diye açıklama geldi.
Sonradan satmadık dedi. Bu arada bunlar normalde regüle edilmiş bir piyasada olabilecek işler değil.
Değil, değil mi?
E, o yüzden de kripto para piyasasının ne kadar tehlikeli olduğunu aslında gösteren e, birkaç şeyi bir arada ve peş peşe yaşadık.
Evet.
Ee, en önemli konulardan bir tanesi de Çin Merkez Bankası'nın ödemelerde kripto para birimlerinin kullanımına izin vermeyeceğini açıklaması. Bu bizdeki uygulamanın aynısı bu arada. Onu da söyleyeyim, hani yanlış anlaşılmış olmasın. Bizde hani geçtiğimiz günlerde ödemeler sisteminde ödeme sistemi olarak, ödeme aracı olarak kullanılmayacağı e, kararına varılmıştı.
Kullanılmayacak denmişti.
Çin'in yaptığı şey de onun aynısı aslında. E, bununla beraber yılbaşından bu yana ulaştığı getiri sonrasında da bir kar realizasyonu gördük. Yani neredeyse yüzde elliye yakın bir erime meydana geldi. Gördüğü zirveden bu yana Bitcoin için bakacak olursak.
Yılbaşından bu yana getirisini geri verdi desek doğru oluyor mu?
Hala gene yok olmuyor.
Hmm.
Gene yüzde otuz kırk civarında bir getirisi var.
Bir getirisi var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Her şeye rağmen.
Gene vermedi her şeye rağmen. Şimdi burada benim gösterdiğim şuydu. Ee, pembeyle gösterdiğim zaten Bitcoin. İşte altmış bin doların üzerine gördü Nisan ayının içerisinde ki burası zaten tarihi zirvesi. Beyazla gösterdiğim kripto para birimleri sepeti ama bu sepette kripto para birimleri kendi piyasa değerine göre var. Yani hangisi o evrenin içerisinde daha fazla ağırlığa sahipse onun fiyatı daha ağır basıyor. Yani örnek veriyorum, e, mesela Litecoin örnek veriyorum ya da Bitcoin. İkisini bir arada kıyaslayacak olursak Bitcoin daha yüksek bir piyasa değerine sahip olduğu için onun düşüşü endeksi aşağı çekmeye yetiyor. Her ne kadar bu durumda mesela Litecoin yükselmiş olsa bile. Bununla birlikte bu aradaki farkı göstermek için bir de bunları ağırlıklarından arındırarak baktım. Morla gösterdiğim kısımda da bu ağırlıklarından arındırılmış sepet var. Şimdi ne oluyor? Bitcoin düşüyor. Sepetteki ağırlığı çok yüksek olduğu için kripto para birimlerinin büyük bir çoğunluğunu aşağı çekiyor. Ancak baktığımızda ağırlığından arındıracak olursak, yani Bitcoin'in piyasa değerini göz önünde bulundurmayacak olursak aslında anlıyoruz ki bütün kripto para birimlerinde düşüş yok. Ee, bir yükseliş de var. Bazılarında yükseliş de meydana gelmiş. Yani evren komple negatif yönde aslında etkilenmemiş. Ama bunu söylerken şuna da dikkat etmek lazım. Bu evrende dokuz bin civarında kripto para birimi var.
Sen yakından takip ediyorsun zaten piyasayı.
Evet, takip ediyorum ama hani şey, e, şimdi burada Yani bu öyle bir varlık ki e, burada <laughs> tabii çeşitli endişeler taşımak.
Felsefesine girmen lazım anlatmak için.
Evet, biraz felsefesine girmek lazım. Ee, bazı nasıl diyeyim anlamsız olan şeyler var. Şimdi mesela bir örnek vermek gerekirse, evet bazı kripto para birimlerinin e, arzının sınırı var. Yani madencilik bir noktada bitiyor. Ondan sonra bazılarının ise yok. Yani bu teorik olarak zaten imkansız bir şey. Öyle ki bir şeyin arzı sonsuzsa fiyatının nereye gideceğini bilemezsin.
Zaten evet.
E, teorik olarak bilemezsin. İnsanlar sonsuza kadar talep edecek bunu, buna ilgi göstermeye devam edecek dersen fiyatının teorik olarak sonsuza gideceğini söyleyebilirim. Ama insanlar neden ve nereye kadar talep göstersinler bir e, kripto para birimine?
Doğru.
Yani bu işin yükselişinin sebebi insanların aslında ilgisi, ilgi duymaya devam etmesi.
Hı hı.
Ama şu tehlikeyi de o yatırımcıların hiçbir zaman unutmaması lazım. Yani belki Bitcoin şu anki fiyatının yüzde elli, yüzde yüz yukarısına belki belki bir gün gidecek.
Hı hı.
Tamamen afaki söylüyorum. Ama o oraya kadar giden süreçte hani böyle bir beklentim var, örnek veriyorum. Diyorsun ki sen insanlar hep buna talep edecekler. Hep kripto para biriminde X kripto para birimi hep fiyatı yükselecek diyorsun mesela. Hadi diyelim arzı da sonsuz değil. O arzı da kısıtlı olduğu için fiyatının yükselişinde bir mantığı var diyelim bir yerlerde.
Hı hı.
Ama o fiyatında yüzde elli yükseliş bekliyorken bir taraftan o arada yüzde otuz değer kaybına uğramayacağını bilmiyorsun. Yani sonucunu öngörsen bile o aralarda bir yerde sermayeni kaybetme riskiyle de aslında karşı karşıyasın. O yüzden de bu yatırımcıların e, böyle Elon Musk'ın yaptığı gibi manipülatif hareketleri e, hesabını sorabileceği bir yer yok. Yani bu harekete sen razı oluyorsun bu işin yatırımını yapıyorsan belli noktada.
Doğru.
Çünkü dediğim gibi senin bir getiri beklentin olsa bile sen o aralarda hangi dalgalarla boğuşacağını aslında bilmiyorsun.
Hı hı.
O yüzden de volatil.
Riske edebilecekleri kadar dolayısıyla hani girmek isteyenler o şekilde yapması lazım. Bazı noktalardan duyduğumuz haberler zaten varını yoğunu hani buradaki bu e, hızlı fiyat artışlarının.
Ya çok tehlikeli. Bu finans piyasası olsa da tehlikeli zaten. Hani Bitcoin'ini, kripto para birimini geçtim de zaten bir varlıkta tek bütün varını yoğunu, e, yani yatırım öyle bir şey değil zaten de.
Doğru. Tabii.
E, başka bir şey göstereyim mesela.
Altına kayış var mı yok mu diye çok tartışılıyordu değil mi?
Evet.
Onu anlatacaksın. Hı hı.
Aynen onu anlatacağım. Bir de hani gene şunu söyleyeyim. E, mesela bununla ilgili çok fazla akademik çalışma var. Mesela e, kripto para birimi nedir? Neyle ilişkilidir? Şimdi biz bildiğimiz geleneksel finans piyasasında işte altının faizle ilişkisi vardır, faizin dolarla ilişkisi vardır, onun bununla ilişkisi vardır, hissenin faizle ilişkisi vardır. Hepsi birbiriyle ilişkilidir. Para belli miktardadır. O oradan oraya girer, buradan çıkar. O yüzden de bu arada bir ilişki vardır ama kripto para birimlerinin bir şeyle ilişkisini bulmak imkansıza yakın.
Hı hı. Hı hı.
O dediğim akademik çalışmalarda zaten bunu ispat ediyor. Yani e, geleneksel varlıklarla, finans var, finansal varlıklarla ilişkisi yok. O yüzden de hani şu yükseldi diye bu düştü, işte bu düştü diye bu yükseldi gibi bir ilişki kurmak mantıklı değil.
Bir ara sadece senle mi konuşmuştuk hatırlamıyorum. Tesla ile Bitcoin arasında biraz paralellik vardı. Yani grafikleri üst üste koyduğumuzda ama tam anlamıyla birebir tabii ki bu o korelasyon mudur değil midir tartışılır.
Evet. Yani belki belli bir süre Tesla ile Bitcoin hani o açıklamalardan kaynaklı ilişkilendirilmiş olabilir ama e, bir de hani eğer ödeme aracı kullanıyor bilmem ne gibi bir şey söylediyse Tesla'nın kendisi, tabii o zaman arada belki bir ilişki kurmak mümkün ama çok zorlama bir ilişki, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Tabii onlar. Hı. Evet.
Şimdi e, burada bahsettiğimizde o aradaki ilişki e, kurabileceğimiz yerlerden bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü bu fiyat hareketi değil. Bu bize aslında belli bir sermayenin nereye gittiğini gösteriyor. E, bu da belli noktada ilişkili kılıyor aslında. Şöyle ki maviyle gösterdiğim kısımda tüm Bitcoin fonları var. Sarıyla gösterdiğim kısımda da altına dayalı borsa yatırım fonları var. Ee, şimdi altına dayalı borsa yatırım fonlarını zaten biliyoruz. Bunun kaynağını da söyleyeyim. Bu Bloomberg'ün ve J P Morgan'ın hesaplamaları. Yani bu fonlarda bulunan paranın tutarı ya da değişimi, yani tutarı diyeyim daha doğrusu. Bloomberg ve J P Morgan'ın kendi hesaplamaları, onu da özellikle belirtmiş olayım. Yani bu hesaplamalara göre şunu söylüyorlar. Bitcoin fonlarından çıkış olmuş ama bu esnada altına giriş olmuş. Yani ortada belli bir para var. Bu paradan birinden çıkış yaşanırken birine giriş olduğu için arada bir ilişki doğmuş. Evet. Yani burada şey gibi söyleyebiliriz. Bundan çıkan para buna gitmiş olduğunu bu grafikten anlıyoruz diye özetleyebiliriz bu tabloyu.
Evet, bir ara zaten çok konuşuluyordu. Yani yeni dijital altın işte bu mudur, Bitcoin midir vesaire diye e, çok karşı çıkanlar da var, olabilir diyenler de var.
Evet.
Ama tabloda görünen o ki bu sert satışın sonunda altına bir miktar alım gelmiş belli ki.
Ee, şimdi Bitcoin'in arz edilebileceği toplam tutar belli. Bir de dünya üzerindeki işte altın rezervini de biliyoruz.
Altın rezervi mi? Hı.
O ikisini kıyaslayacak olursak aslında yani Bitcoin'in çok yol alması lazım. Hani altına rakip olması için çok düşük, küçük ölçekli kalıyor yani şu aşamada kıyaslamak için.
Peki, çok teşekkürler Gizem aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.